Hoş geldin.
Seher.
Günaydın.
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 Ben bakarım. Ben bakarım.
Seher Hanım.
Ana, Aslı Hanım.
Aslı.
Ben çok özür dilerim. Biraz fevri davrandım, kusura bakmayın.
Kahvaltı birazdan hazır.
Günaydın.
Yeniden bu masada birlikte böyle kalabalık olduğumuz için çok şükür. İnsanın bazen aklı karışır, hata yapar. Önemli olan bir hatayı tekrar etmemek. Neyse ki bütün bu masadakiler, tüm ailemiz bunun farkında. Son zamanlarda zor günler yaşadık. Bundan dolayı içimizde yaralar oluştu. Ama biz bir aileyiz. Birlikte düşer, birlikte kalkarız. Nevzatlar da bizim ailemiz. Burada bizimle kalmaya devam edecekler. Bundan sonra yemek saatlerinde hep birlikte bu masada olacağız. Herkesin bu programa sadık kalmasını istiyorum. Yeniden her şeye başlıyoruz. Değil mi Aslı?
Aslı, kızım evine yeniden hoş geldin. Hadi afiyet olsun.